Kız bir ondan bir ondan mı yiyorsun? Boz. He? Arkadaşlar cümleten hoş geldiniz. Köpeklere bugün mama verdim. Çünkü bayağıdır et veriyorum. Herhalde büyük ihtimalle çok tiksindiler. O yüzden bugün et verdim arkadaşlar. Pardon. Mama verdim. Çünkü bayağıdır et veriyorum köpeklere. Boz arkadaşlar maşallah çok iyi oldu. Yani dev gibi şu anda boz. Zaten görenler gerçekten şok oluyor. Nasıl böyle büyük olabilir diye. Ama bakın videoda gerçi öyle çok belli olmuyor ama evet, Kobra'yla Şahmeran da inşallah eşleşecek gibi duruyorlar, bakalım. Şahmeran'da bir sıkıntı yok. Ama Kobra arkadaşlar sürekli bakın Şahmeran kuyruğunu kaldırıyor. Tam bir kızan. Ama bakın Kobra hiç yanaşmıyor bile yani. Oralı olmuyor. Çünkü ben başta da söylemiştim. Bu köpek dişi köpek seçiyor. Yani her önüne gelen dişi köpekle çiftleşmiyor diye. Yani şu anda da durum onu gösteriyor. Yine bir eşleşme olmayacak herhalde. O yüzden arkadaşlar yani Kobra'nın aynısından böyle beslemek isteyen çok kişi var. Yani dişilerini getireyim, çiftleştirilmesin diye. Sıkıntı değil ama bu köpek arkadaşlar resmen dişi seçiyor ya. Bakın yani köpek orada kızan, normalde farklı bir köpek olacaktı. Şimdi yani burada böyle duramazlardı. Sürekli eşleşme olurdu. Ama bu yani hiç umursamıyor bile. Şimdi hava sıcak değil. Rüzgar esiyor yine. Diyeceksiniz sıcakta köpek eşleşmez diye. Bakın gölgelik de düştü. Hava da sıcak değil yani şu anda esiyor, iyi esiyor. Yani bunu bildiğim için zaten sıcakta eşleştirmedim, yani yanına bırakmadım. Yani şu anda hava da serin ama dediğim gibi yani havanın serinlikle falan bir alakası yok. Bu köpek arkadaşlar Kobra eşleşmiyor.
O yüzden büyük ihtimalle Kobra'nın yavrusunu da herhalde zaten zor besleyeceğiz gibime geliyor. Yani beslersek herhalde Leyna ile besleriz. Çünkü onunla çiftleşmek istiyordu. Ama bilmiyoruz arkadaşlar yani. Bakın sürekli böyle oyun peşinde. Ve ben bu halinden çok gıcık alıyorum ama bakın sürekli yani bir oyun peşinde arkadaşlar. İşi gücü oyun yani. Vallahi kapı elime iyi geldi ya. İyi çarptı. Evet arkadaşlar. Kapı vallahi az önce de bana çarptı. Buradan en iyisi ben bir çıkayım. Kobra gelin o tarafa geçeyim. Bana da çok felaket çarptı çünkü. Onun şu anda amacı arkadaşlar bana yaklaşmak. Ama az önce içeri girerken kızdım kendine. Yani dediğim gibi Kobra yani geç ekeleşecek bir köpek. Yani şu anda 20 aylık falan herhalde. Ama böyle 20 aylık bir köpeğin hareketlerini yapmıyor arkadaşlar. Yani çok geç ekeleşecek. Durum onu gösteriyor. Yani şu yaptığını ben yıllardan beri köpek besliyorum. Sadece Kobra sayesinde değil. Yani bu yaptığın arkadaşlar hiçbir köpek yapmaz. Zaten tüye de girdi. Bakın her yerden tüy çıkıyor. Ye ye onu ye. Hayır. Hadi git. Hadi. Hadi.
Yani bu kızan da büyük ihtimalle boş geçecek. Öncekiler gibi. Bakın. Şöyle göstereyim. Kuyruğunu kaldırıyor köpek. Şu anda tam hazır kızan. Ama arkadaşlar yaptığı harekete bakın. Umursamıyor yani. Yani bunu 3-4 kere yaptı. Ama ben bir kere çiftleştirmiştim. Dedim ondan sonra yapmaz ama şu anda yine aynısını yapıyor. Yani bu köpek kısır değil. Şimdi kısır diyen falan olacak. Hadi. Hadi. Üzerime gelme. Bakın yani sürekli bir oyun peşinde. Hiç umursamıyor. Demek umursamıyor demek istedim. Yani şimdi diyeceksiniz umursamasa dişinin neden yanına gidiyor diye. Yani umursamaması arkadaşlar yanına gidiyor yani sadece kokluyor falan ama sürekli benim yanıma gelip böyle bir kızmasam kendine oyun peşinde. Hadi git. Hadi. Hayır. Yani o yüzden bugün ikisine yem vermeyeceğim. Çünkü yem olunca birbirlerine giriyorlar. Çünkü bir ara hırlarken gördüm bunları telin dibinden birbirlerine. O yüzden bugün yem vermeyeceğim bunlara. Zaten dün çok fazla vermiştim. İkisi de yemiş bitirmiş yani. Ve ben şok içerisindeyim hala o yemi nasıl bitirdiklerine. Bugün yem vermeyeceğim arkadaşlar ama zaten yarın kesin veririm. Yani bugün bakalım böyle bir kalacak. Kameradan zaten sürekli izliyorum. Bugün böyle ikisi de boş kalsın, boş bıraktım. İnşallah atlamazlar buradan. Eşleşme olursa olsun arkadaşlar. Olmuyorsa da yapacak bir şey yok artık. Zorlamaya fazla gerek yok diye düşünüyoruz. Çünkü dişi köpekte hiçbir sıkıntı yok. Yani bir sıkıntı çıkartsa da zaten dişi arkadaşlar ben sürekli tutuyorum. Ama bu köpek bunun yanına hiç yaklaşmıyor. Bakalım arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Yani bu düşünceleriniz gerçekten çok önemli. Çünkü benim ilk defa başıma geldi. Ha, dişi köpek erkek köpek de çiftleşmiyor. Doğru yani bazı dişi köpekler arkadaşlar erkek köpek seçebiliyor. Ama erkek köpeğin ben dişi köpek seçtiğini ilk defa gördüm ve ilk defa duydum. O yüzden böyle bir şey başına gelen varsa arkadaşlar söylesin yani ne yapmamız lazım bilelim. Biz de ona göre hareket edelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videomuzda.